Get, get, get low when the whistle go.
Evet merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Sky Wars'un 8. bölümünde karşınızdayız. Bugün yanımda Semih ile İbrahim var ve Osman var, gördüğünüz gibi kafası yaralı bir zombi var.
Yürüyen uçak.
Oğlum hack misiniz lan siz? Oğlum hack misiniz?
Yürüyen uçak.
<laughs> Hadi yürü.
Yürüyen uçak.
Hadi gel, hadi Osman, hadi gel.
Hadi abi hadi.
Tamam.
Arkadaşlar videomuza yorum ve like atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar.
Yaygarayı bırakın. Abi çabuk. Sağda restarting var.
Biliyorsunuz ki ya o bekle bir sus ya, bir konuşmama izin ver ya.
En sağ. Abi en sağ. Basın.
Arkadaşlar ya bir susun ya. Arkadaşlar lütfen videomuza yorum ve like atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz ki videoya like atınca çok seviniyoruz. Ve hep video çekmek istiyoruz değil mi?
Sağdakine gireyim mi?
Oğlum şu en sağdakine tıklayın.
Değil mi Osman? Osman bana hayatından bahset.
Evet Emir.
Hayatından bahset.
Sus lan, 5 videodur hayatımızdan bahsediyoruz. Sen bahset biraz.
Hayır bahsediyoruz işte. Biz bahsediyoruz.
Papa siz girebildiniz mi ona?
Yok daha giremedik. Oraya basıyoruz işte. Ben basıyorum ve daha ben girdim.
Oğlum.
Ben girdim.
Gel.
Abi açırsın.
Ben de girdim.
Semih.
Ben giremedim.
Semih.
Biliyorum.
Çıkın abi.
Bekle arkadaşlar.
Çıkın abi.
Arkadaşlar burada videoyu durduruyorum. Hemen Semih girdikten sonra devam ettireceğim arkadaşlar.
Giriyor.
Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi de Semih de girdi ve kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi teamim yok.
Emir team.
Teamim yok.
Herkes tek.
Veya team de olabilir. Ama öyle öylesine.
Emir team.
Tamam oluruz.
Bir benle team olsun, ilk kez oynayalım Allah.
Abi.
İbrahim sana team olur.
Ben mi olsam team?
Tamam.
Sen Semih'le team ol, ben Emir'le team olayım.
Tamam. Ben İbrahim'le
Ben
Tamam.
teamim.
Semih gel benden.
Archer kitini seçtim baştan söyleyeyim size, ben Builder değilim, ortaya gitmiyorum şu an. Çünkü bende öyle kafa yok. Archer'sınız siz. Beni direkt aşağı atarsınız. Oğlum lag lan.
Semih sen kit seçtin mi?
yok.
<laughs>
Aa unuttum. Unuttum. Şans.
Semih, kit ne biliyor musun?
What? What the la?
Biliyorum biliyorum. İlk önce bir tane kitap ne veriyor?
What the lag, bu ne ya?
Sekiz Archer marcher var.
Ortaya giden birisi yok değil mi?
Neyse ben
Var.
artık buradaki şeyleri kırarak yol yapıp işte ulaşacağım.
Emir, karşımdasın
Gelme.
Emir ya tam da karşımdasın ya.
sen. Hayır.
Abi gel şunu kapatayım ya.
Emir benim karşımda. Emir dikkat et, Osman senin yanında, karşında değil.
Tamam.
Sus be, yürüyen uçak.
Şimdi alttaki chest'ime bakacağım. Ve alttaki chest'imin ne varmış diye bakacağım.
Düştü.
Düştüm.
Oh my god.
Hadi siz yenersiniz hadi.
Ne oldu Semih, neden atladın?
Neyse sizi izleyeceğim.
Evet.
Tamam izle. Abi tek bıraktı beni
Abi
Ne?
ama.
söyleyeyim.
Tamam ben Osman'la team'im abi. Abi ben Osman'la team'im.
Hayır, tim yok. Tim yok o zaman.
Ha, team yok mu?
Tim yok.
Okey peki.
Tamam.
O çünkü 3 kişi kaldınız. Team olsa diğerine hak edecek.
Aynen.
Hemen chest seçeyim.
Şöyle iki yapalım.
Hayır düştüm. Osman.
Tamam, ben şu an çok iyiyim.
Yürüyen uçak.
Başarılı yöndünüz.
Osman seni öldürmüyorum Emir'i öldürmen için.
Bu
Bak öldürürsen ama var ya.
Sonra birbirimize savaşalım. Tamam vallahi öldürmeyeceğim.
Öldüreceksin.
Yemin ederim öldürmeyeceğim.
Öldüreceksin.
Güvenmiyorum, öldürecek.
Yemin ederim öldürmeyeceğim.
Öldürecek.
Abi benim Emir vurma şansım yok. O zaman kalacağız mecburen.
benim düştüğüm yerde bakayım şuradaki chest'te ne varmış.
Oğlum ben seni vurmayacağım, sen ortaya git. Bak valla.
Tamam o zaman.
Aa!
Bak ihanet edersen çok kötü bozuşuruz.
Bak valla. Hiçbir şey yapmayacağım.
Hangi chest'te nelerin olduğunu söyleyeyim mi? İsteyen var mı söylememi?
Yok, gerek yok. <laughs>
Çünkü bir tane chest'te çok güzel şeyler var.
Emir burada abi.
Ya ben olsam orayı almıştım şimdi ya. Var ya çok güzel chest var. İbo! Bak. Apo'yu oradan alırsan şey de alırsın. Çok güzel bir tane chest var.
Oh yeah! Oh yeah! <laughs>
Aa.
Ya pislik ya.
O Apo.
Biraz özür dileriz ya. Efendim.
Diamond kılıç var. Diamond şap.
Osman çok rahat alırsın. Abi Osman alırsın.
Bak Apo ilk Abdullah ilk ortaya ulaşırsan sen kazanırsın.
Nerede alacak?
Team. Team.
Hocam.
Tabii canım iki kişi varken çok güzel team yaparsınız.
Hocam oluyor mu ya?
Osman'ın içine giriyorum. Aa bunda içine girme yoktu değil mi?
İşte ben bu Osman'ın yaptığını yaparken düştüm.
Omega'ydı o.
Apo.
Dikkat. Osman GG'sin.
<laughs> Hayır.
Osman. Aa!
<laughs> Abi ya.
Abi.
Aa, ay cici. <laughs>
Emir dur dur. Emir dur dur.
Tamam. Arkadaşlar ikinci parttan devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci parttan devam ediyoruz.
Oğlum bu ne ya?
İbrahim.
Efendim.
Yavrum, gülüm, şekerim, balım. Team olalım seninle, olur mu?
Okey.
Abi çek. Bu sefer kit seçtim. Tamam. İlk önce.
Bekle. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ortaya giden kimse yok. Tamam, çok güzel.
Abi beni nasıl oldu?
Ben varım. Ender inci sattım.
Ha, ben de inandım. Ben de eşek gibi inandım sanki.
İnan.
Eşek. Eşek inanmaz ki.
Abi
Oğlum tahta lagına girdim. Tahtayı kırıyorum bir daha oluyor.
Abi ben de.
aynen.
Şu an 7.'ye kırıyorum tahtayı.
<laughs> Abi çok kötü. Aha, bana da oldu. Kırdım yine geldi. <laughs>
Abi son ikisini kırmayın. Onlar belalı.
Kırdım ben. Sonuncusu kırılıyor.
Abi bu ne?
Ya bana vurmayın yeter. Zaten kötüyüm.
Bu tahtayı kırma.
Abi sonu...
Şu an bu laga girmeseydim.
Ben de olan şeyler değil evet. Bu taş kılıç, demir kılıç.
Tamam.
Taş demir.
Oğlum ya, böyle şeyler vermeyin bana ya. Bir tane Ender Pearl veremez misiniz?
Şimdi ilk önce şunları giyeyim.
İnsaf ya.
Abi ben bütün ağaçları kırdım gelmemiş. Emir neredesin sen? Ortaya giden sen misin? Ha, gitmeye çalışıyordun gidemedin. Okey o sensin.
Hayır, o ben değilim. Ben ortaya giden değilim.
Oğlum şu ağacın altında değil misin şu an?
Evet, ben buradayım.
Evet tamam ben de buradayım bak. Elimde yay var.
Hala.
Şurada galiba.
İbrahim sen neredesin?
Senin karşındayım abi. Dikkat. Bak Emir. Osman senin solunda. Karşında Semih var.
Ya vurmayın Apo, beni yapma bak, bana yap.
Tamam, Semih bana bir şey yapamaz ama Osman bana yapabilir.
Abi ben gideyim mi şu an ortaya?
Sen git, sen gidebilirsin de
Karşımda Osman var.
Semih. Semih şunu vur.
Kime?
Semih oku iyi değildir.
O İbrahim'i vur.
Abdullah'a vurmam da. Abdullah çünkü.
Abi İbrahim'i vur.
İbo nerede?
Ben gidiyorum ortaya şu anda.
Oğlum, Osman da gidiyor.
Osman.
Benim Osman bir şey yapmıyor.
İbo nerede? Ha, İbo.
Sağ ol.
La İbo.
Oh.
İbo'yu buradan vursam şey olur. Gitme şey.
Benim de toprak almam gerekiyor. Ama ortaya gitmeyeceğim ben.
Aynen. Apo ortaya gitme.
Çünkü ortaya hepimiz gitmeye çalışıyoruz. Birimiz yani giderse diğeri zaten oraya gider.
Ama hemen bitiyor zaten.
Kardeş vur şunu.
Ya İbo'yu oradan vurursam içeriye doğru gidecek.
Doğru söylüyorsun.
Oh.
Abi bak. Emir
İbo öküz müsün nesin ha? Canımı bitir.
bu adamı öldürürüz bak. Ok tutturursan ölür. Atmaya gerek yok.
Yok, yapmayacağım.
<laughs> Semih sana attı Osman. <laughs> Tutturamadı.
<laughs>
Semih sana attı. Ben diye sana attı.
Ya buna bak, ben sana atmıyor mu?
O Osman Safer'im.
Nereye attı lan? Okunu alayım bari.
Osman
Aldın aldın, geldi sana.
Ha iyi.
yanlış kişi yapmışım. Özür. Ya tek bir tane mi chest var?
Oh!
Oğlum benim canımı böyle bitiremezsin. Deneme bence. Okun biterse zaten bittin sen. Ölürüm.
Sen bir git yürüyen uçak.
Bir dostum.
Atmayacağım.
Abi canım bitti.
Bir tane daha vurursam öldü.
Abi canım bitti. Öldüm zaten. Bu ne? Oh! Oh! Lan iki can. Abi cidden.
Oradan vuramaz. Orada vuramaz.
Abi sen neden vuruyorsun?
Semih vur Semih! Semih vur!
Ana çok kötüyüm ya.
<laughs> Hadi!
Semih kendi adamını vuruyorum, ben değilim o.
Semih vur, Semih vur, Semih vur.
İbo var ya, o sen değil misin? Abi insan bir söyler.
<laughs> Abi.
Gel lan at lan. At lan.
Atmayacağım. Atacağımı kimse.
Atamazsın sen.
Atmayacağım oğlum, atmayacağım. Ha attım. Hayır.
Hadi ölün biriniz.
Atmayacağım oğlum sana. Ben atmayacağım. Atmayacağım. Atmayacağım.
İbrahim bir yandan sana bakıyorum, korkma.
Abi o nasıl değmedi?
Abi. Oğlum. Zamanını bekleyeceksin. Ve o zaman geldikten sonra da buradan Osman'a atacaksın. Atabilirsin mi?
Oo!
Oğlum Osman her türlü öldü ya. Açıyorum. Bunu açmak... Aa, kim bunu? Oğlum biraz ses...
Abi toprak.
İbo yapma İbo.
Oğlum konuşsanıza lan. Neden sessizsiniz?
Odaklandım abi.
Oğlum odaklanma.
İbo bana odaklandı az önce. İbo yapma İbo.
<laughs>
İbo sakın.
Ben gittim ortadayım şu anda.
Aynen abi, GG yendik.
Her türlü ortaya giderim. Ama gitmeyeceğim. Sesime bakayım ben. Sesime bakarken atıyor. Hıyara bak.
Abi.
Hıyar sensin. Abi galiba chest'ten Osman'a şey çıkmış ya. 12 tane ok çıkmış.
Oo!
Ya öl ya abi, bir canı kaldı nerede? Abi niye öldürüyorsun?
Emir öldürdüm.
Adam sese bakıyor.
Osman burayı ben keseceğim ben. %100 keseceğim ben burayı.
Oğlum bana ne lan?
İmkanı yok.
İbrahim o da var orada.
Haydi Osman alırsın. İbo geliyor Osman, dikkat. Arkana bak. Osman. Osman abi.
Evet arkadaşlar, ikinci parttan devam ediyoruz.
Hı hı.
Ya Emir bir git ya.
İkinci parttan devam ediyoruz.
Aynen ikinci parttan devam ediyoruz.
<laughs>
Aynen ikinci parttan devam edin.
Çok güzel ikinci part.
Abi yine tahta lagı ya.
Aynen evet, hatta Van'da oluyor.
Abi kırma o zaman.
Kesmiyor ya. İki kes.
Ya ne kırma abi.
Abi bütün tahtaları kazdı benimki.
Osman ya böyle bir şerefsizlik yaptı.
Aa, Apo senin yaptığın zaten.
Hayır, bende bir şey yok.
Tabii canım bir şey yok.
Olayı anlatayım arkadaşlar.
Ya abi.
Olayı anlatayım. Ben sesime bakıyorum. Bazen sesim gidiyor. Ona bakarken Osman bana ok atıyor. Her zaman ok atıyor. Ben dur dedim. Yani Osman'a dur dedim ama Osman durmadı. Hep bana ok atmaya devam etti. Sonra tabii öldüm. Yani eğer öyle bir şey yapmasaydı ve ölseydim öyle ok hep bana ok atıp ölseydim atardım ben. O videoya devam ederdim de. Maalesef Osman.
Abi elmas pantolonu uçurumdan attım. Ya şansıma bak.
Ne oldu, ne yaptın?
Elmas pantolonu uçurumdan attım.
<laughs>
<laughs> Oğlum ya.
Semih kim?
Aa burada tam sandıkta.
Aa İbrahim sen sağ tarafta, tamam. Osman da sol tarafta.
Aynen Semih karşında.
Beni görer.
Tamam beni vurmayın.
Semih vuramaz, sıkıntı yok.
Denemek demiş.
<laughs> Arkadaşlar önceki partta, ay, önceki part demeyeyim ben. Çekeceğim partta Osman eğer öyle bir şey yapmasa atacaktım ve Semih bedava oyunu kazanmıştı değil mi Osman?
Aynen abi. Ben Osman'a vurdum. Osman düştü. Osman bana vurdu. Ben düştüm.
Aynen.
Sonra Semih kaldı.
Abi ikimiz birbirimizi öldürdük orada var ya.
Evet. İşte ben vurdum, senin canın gitti, ben aşağı düştüm.
Abi ama Osman orada neden öyle bir şey yaptın ki ya?
Arkadaşlar görüyorsunuz farkımız hiç, hiç adam vurmadan kazanıyoruz.
<laughs> Biz ona beleşe kazanmak diyoruz.
Öyle şey değil bu. Bu taktik.
He, taktik.
<laughs> Hepsi taktikti. <laughs>
İlk parttaki taktiğin de mi oydu? Aşağı düşmek.
Ve o gözdağı vermek. Yani kötü oynuyorum ki bunlar beni şimdi hafife alsın falan.
<laughs>
Anladın?
<laughs>
Anladık, anladık Semih. Anlıyoruz derdini.
Aa, Lagun olması için ne yapmam söyleyeyim mi?
Abi.
Hemen kestikten sonra ikincisine gidersen ölmeyiz.
Aldım okulu Osman.
Al bende 9 tane daha var.
Helal lan sana ya.
Diamond popolu olan şey mi?
Ben
Ah iyi.
Hani atmıştın lan? Hani atmıştın?
Ha,
Abi sakın bana vurma bak.
vurmuyorum merak etme.
Abi ben kendime evimi yaptım ya.
Şu an karşındaki Emir, öbür taraftan yol yapan ben. Sakın beni vurma.
Bak snowball atıyor. İbo'ya bak İbo'ya sen ya.
Bir git lan, beni geri çekecek pislik.
Hayır. Ben atabilirsin. Seni atabilirsin.
Abi Emir.
Aslında
Üstüne beni efendim.
Bir dahakini 24 ile oynayalım mı?
Oğlum sen Semih'e saldır.
Oğlum Semih'e saldır diyorsun da Semih içeride, ben onu nasıl saldırayım?
At, ben Osman'ı her türlü ben düşürebilirim.
İyi o zaman ben Osman'ı ellemiyorum. Boşuna ok gitmesin. Lazım olacak.
Ama bak sen Semih'i yap. Sen Semih'i öldürsen. Semih'i öldür tamam bu iş bitti.
beni öldürmek için abi ya.
Osman oklarını benim için bitiriyor musun?
Ya laga girmesin şu.
Osman oklarını benim için bitir, teşekkürler.
Bitmedi ki.
Hadi Osman.
O. Semih düşmemişsin.
Hadi Osman. Nasıl bak ya?
Om. Sok.
<laughs>
Ya.
Ay.
Abi hala atamıyor ya.
Abi okum bitti.
Canım fullendi benim.
Ben de 3 tane kaldı da.
Oku bitmedi Osman'ın, baştan söyleyeyim. Osman'ın oku bitmedi.
Tabii ki bitmedi.
Gördüm bana ok çekerken gördüm.
Ya benimle uğraşmasanız olur mu ya?
Oh.
Ya
Oğlum lagın hala senin hala şey.
uğraşma benimle İbo. İbo şeylik yapma.
Ya düş lan. <laughs> Neylik yapmayayım?
Aha.
Al yiyorsa şimdi vur.
<laughs> Emir yaptığı şeye bak. Emir yaptığı şeye bak.
Kim?
<laughs> Semih.
Görmedim.
Hadi vur, hadi vur. Yiyorsa vur abi.
Vururum abi, çıkma bence oradan.
Osman! Hadi Osman! Atabilirsin.
<laughs> İbo ile biz oyun oynuyoruz.
Abi nalla bitti nalla.
Ne bitti lan?
Ok.
Vallahi dedi oğlum. Vallahi falan demedi. Orada laf yapıyor.
Nalla nalla.
Hadi yiyorsa vur abi.
Ama Semih öyle yapma abi oğlum hadi.
Diğer türlü öleceğim.
Emir. Emir bana atamazsın.
Atamıyorum lan. Oğlum harbi gitmiyor. Orada bir yer takılıyor düşüyor. Oğlum harbi takılıyor ya. Dur dur harbi değmiyor. Abi harbi değmiyor ya.
<laughs>
Abi değmiyor. Abi yok artık ya.
Hadi yiyorsa vur.
Vur şunu!
Yok.
Vur şunu Semih, ne yaptın ya?
Ay helal olsun İbrahim. Osman atamıyorum ki oğlum. Gitmiyor benim olta. Aslında Osman orada blok koydu ya oğlum.
Abi bu ne biçim chest ya?
O bloklar çekemem ki Osman'dan geri.
Aa!
Abi ya. Öf. Gelmez o gelmez. Tamam İbrahim, bu oyun bizde artık. Sen düşürdün mü zaten şeyi? Ay atma atma, ne atıyorsun?
<laughs> Bir şey olmaz abi, bol bol okum var.
<laughs>
Chest'ten hep ok çıktı.
Abi ya oğlum.
Hayır Semih ne yapıyorsun? Orada durma ya.
Aynen Semih.
İbo bak neredeyim.
Abi okum gitmiyor. Osman oraya blok koyma sakın.
İbo bak neredeyim.
O sağ taraflarına sakın blok koy. Oğlum koyma.
Ben mi?
Hayır hayır Osman diyorum.
Neden? Bak geldi.
Ay koyarsa koyamam ki.
Hadi.
İbrahim. İbrahim sana güveniyorum.
Vay vay.
Oğlum yapma bunu ya Osman, yapma bunu. Bak çarpıyor buraya.
İbo, İbo olamaz.
Abi çarpıyor buraya ya.
Oğlum ben Emir sen yapma.
Aa ok.
İbrahim sen onu ok spamlı yap.
İbrahim geldim.
Osman sesini çıkıyor işte.
Atla, atla.
Oğlum 20 dakika olmuş.
Atla. Şu an iyi mi?
Da.
20 dakika olmuş lan.
Aa ok sağ ol.
Hayvan gibi 20 dakika olmuş.
Aa.
Halup, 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 halup.
Oğlum İbrahim sen Osman'a doğru yap. Sana saldırını ben ona söylerim. Ben sana söylerim. Sana saldırını sana söylerim.
Aa, bloğum yok.
Sen Osman'a saldır yeter.
Haydi İbo haydi.
Cidden bloğum yok.
Haydi İbo at. At. Hadi okuna.
Hadi vur lan İbo.
İbrahim bak vurma sakın. İnanma Osman'a. Sen Osman'ı öldür. Senin için diyorum. Senin için Semih'i ben kendi ellerimle öldüremeyeceğim.
Aa! Aa! 5 tane daha var.
İbo hadi.
Senin için öldüreceğim lan Semih'i.
İbo hadi.
Ya sus Semih.
Osman da gidiyor, kaçıyor ya. Osman korkma artık, bebek gibi korkma.
Oğlum siz korkmayın. Ne kadar güçlendiniz hala gelmiyorsunuz.
Sayenizde video uzuyor.
Senin sayende uzuyor lan.
Semih gitme! Semih gitme!
Hayır İbrahim sakın Semih'e ok atma. Sakın ok atma.
Sakın Semih'e ok atma. Bekle, Osman gelmiyor. Osman bakıyor sana. Tamam, atlayabilirsin artık Osman'a. Osman gelmiyor. Yenersin İbrahim sen.
Yetişti mi? Yetişti be.
İbrahim yenersin, İbrahim yenersin, İbrahim yenersin. İbrahim! İbrahim! İbrahim!
Geldim. Hadi Osman.
Hayır, bekle.
Alırsın Osman.
Aa! Aa!
Abi öl öl. Öldü mü?
Aldı.
Öldü mü be? Abi ya. Öldü mü Osman?
Altın elma yedim koçum.
Abi ya, iyileştirme iksiri varmış.
Altın elma yedim.
3 tane elmam var. Osman 3 tane elmam var. Gel. Artı bir de bir tane pastam var. Niye oğlum pasta?
Emir. Abi
Al demir pantolon da var.
Abi ya.
iyileştirme iksiri varmış. Ateşe ölüyordu yoksa.
O burada adamlar canlandı lan.
<laughs> Düştü.
<laughs> Ya düştüm ya.
<laughs> Abi. <laughs> Abi Osman'ın canı az, ben sana onu söyleyeyim.
Neyse İbo'yu geçtim de.
Abi ya.
Bak bak İbo bu seni görüyor ya. Ay ne İbo? İşte Osman bu seni görüyor.
Aa.
Söyleyeyim.
Spectator.
Aa, snowball atmaya çalışıyor.
Abi ben çok gereksiz harcadın.
Maşallah. Sen var ya çok
Abi aşağıda duruyor şu an.
Bunu diyen sen misin?
Abi saklanıyor aşağıda şu anda. Boşuna atıyorsun.
Osman! Osman!
Ender Pearl OP, Ender Pearl OP, GG.
<laughs> Osman!
Yes be.
Cici! Cici!
Ya ama ya.
Cici!
Ender Pearl OP.
ASD!
Ya.
Cici! ASD dostum.
ya.
Evet arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi lütfen lütfen paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum ve like atmayı gerçekten unutmayın arkadaşlar. Semih ve İbrahim Hatıra bir like lütfen arkadaşlar.